Change nokta org Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında başlatılan kampanyalar ve atılan imzalar toplumun ihtiyaç ve taleplerini anlamak için önemli ipuçları barındırıyor. yirmi milyondan fazla kullanıcı sayısına ulaşan Change nokta org Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında on üç milyondan fazla imza atıldı. Farklı mücadele alanlarında başlatılan toplam yirmi altı bin yedi yüz seksen bir kampanyayla insanlar değişim taleplerini ortaya koydu. iki bin yirmi bir yılında en fazla kampanya eğitim alanındaydı. Eğitim alanında başlatılan iki bin dokuz yüz otuz sekiz kampanyayla bir milyon beş yüz doksan altı bin beş yüz elli bir imza atıldı. En fazla imza ise hayvan hakları alanında başlatılan kampanyalara atıldı. Hayvan hakları alanında başlatılan bin sekiz yüz kırk iki kampanyaya üç milyon üç yüz seksen bin yüz altmış imza atıldı. Change nokta org Türkiye'de iki bin yirmi bir yılında en fazla imzalanan kampanya geçtiğimiz yıl olduğu gibi İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz diyen kampanya oldu. iki bin yirmi bir yılında başlatılan yüz doksan sekiz kampanya toplamda bir milyon on iki bin iki yüz seksen yedi imza ile başarıya ulaştı. En fazla başarı eğitim alanında elde edildi. Change nokta org aracılığıyla insanlar seslerini hem yetkililere hem de kamuoyuna duyuruyor. Kampanya başarıya ulaşsın ya da ulaşmasın, başlatılan her kampanya bir ses, her imza bir yankı. Değişim mümkün. Birlikte. Hiçbirimiz yalnız değiliz.